Welcome to my channel. Kanalıma hoş geldiniz sevgili sekizler. Bugün sizlerle yeni yayımlanan 2022 Ekim ayı İngilizce örnek sorularının çözümlerini birlikte gerçekleştireceğiz. Evet, tamamen yeni nesil sorulardan hazırlanmış ve bir derece zor olan sorular arkadaşlar. Ama hem kelime bilgisi hem de sınava hazırlık için iyi bir deneyim olsun diyorsanız birlikte çözümleri gerçekleştirelim arkadaşlar. Evet, ilk sorumuz şu şekilde. Miss Blue, an English teacher, reads an article about the sandwich technique and decides to use it while commenting on her students' personal characteristics. Evet, burada Bayan Blue bir İngilizce öğretmeni sandviç tekniği hakkında bir makale okuyor diyor ve öğrencilerini öğrencilerinin kişisel özelliklerini veya kişisel özellikleriyle ilgili yorum yapıyorken onu kullanmaya karar veriyor. Burada it dedi arkadaşlar, sandviç tekniğinden bahsediyor. Kutu içerisinde ise the sandwich technique is sometimes used in English language teaching to comment on students' work. Here is how it is done. Evet, sandviç tekniği diyor, İngilizce dil öğretiminde öğrencilerin çalışmalarına, evet, öğrencilerin çalışması üzerine yorum yapmak için zaman zaman bazen kullanılır diyor. İşte onun nasıl yapıldığı. Burada what is the sandwich technique? Yani sandviç tekniği nedir diyor. Step 1. Say something positive about your students. Evet, sen öğrencilerin hakkında olumlu bir şeyler söyle diyor. Evet, birinci adımda olumlu bir ifadede bulunmamız isteniyor. Step 2. Tell your friends what needs to be improved or changed. Evet, düzeltilmesi, improved ve or changed. Değiştirilmesine ihtiyaç duyulan şeyi öğrencine söyle diyor. Bakın burada da düzeltilmesi ve değiştirilmesi gereken bir ifadede bulunmamız isteniyor. Step 3. Say something positive about your students again. Sen diyor öğrencinin hakkında yeniden olumlu bir şeyler söyle diyor arkadaşlar. Yani bir ilk defa ilk önce olumlu bir ifade, sonra değiştirilmesi gereken bir durum ve sonra yine olumlu bir ifadede bulunmamız isteniyor. In which option does Miss Blue use the sandwich technique? Evet, hangi şıkta Bayan Blue sandviç tekniğini kullanır diyor. A'da Eric, you are so funny. You always tell jokes and make the class laugh. You are also very energetic diyen bir ifade var. Eric, sen daima eğlencelisin, komiksin. Evet, burada olumlu bir çıkarımda bulunuyor. You always tell jokes. Yani sen daima şakalar söylersin. Yani şakalar yaparsın diyor. Sınıfı güldürürsün. Yine olumlu. You are also very energetic ve aynı zamanda çok enerjiksin diyor. Üst üste 3 olumlu ifade, bu şıkkı eliyoruz. B'de ise Gabriel, you need to learn sharing with your friends and try to think about others' feelings. I believe you can do it. Burada Gabriel, senin diyor arkadaşlarınla bir şeyler paylaşmaya ve başkalarının düşünceleriyle ilgili düşünmeye çalışmaya ihtiyacın var diyor arkadaşlar. Burada Çıkarım yapmış. Düzeltilmesi ve değiştirmesi gereken ifadeler arda arda sıralanmış. I believe you can do it. Sonunda da olumlu bir ifade. Ona inanıyorum ki diyor sen onu yapabilirsin. Bunu da eliyoruz. C'de ise sevgili gençler, Mary, I am so happy that you always tell the truth, but you need to be nicer to your friends. I hope you'll be kind as much as you are generous. Evet, Mary diyor ben çok mutluyum ki sen daima doğruyu söylüyorsun. Evet, senin doğruyu söylediğinden dolayı mutluyum diyor arkadaşlar. Olumlu bir ifade var. But you need to be nicer to your friends. Fakat diyor senin arkadaşlarına karşı daha hoş, daha kibar olmalısın. Burada bir düzeltilmesi gereken durum var ve devamında umarım ki diyor sen cömert olduğun kadar çok kibar olursun veya kibar olacaksın diyor. Tamamen bizim cevabımızla veya burada anlatılmak istenen ifadeyle uyuşuyor arkadaşlar. C seçeneği doğru cevap. D'ye de bakalım. David, you are a helpful person. You always support your friends, but you should spend more time with them and be careful about how you speak to them. Evet, David diyor sen yardımsever bir kişisin. Evet, burada olumlu bir çıkarım var. Devamında sen arkadaşlarını destekliyorsun diyor. Daima destekliyorsun. Fakat sen onlarla daha fazla zaman geçirmelisin ve onlarla nasıl konuştuğunla ilgili dikkatli olmalısın diyor. Üst üste iki ifadede de düzeltilmesi gereken durum var. D'yi de eledik. Doğru cevabımız C seçeneği diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz da şu şekilde sevgili arkadaşlar. Burada da Amy has just started a blog. Below are some of the comments her followers left on the blog. Evet, Amy diyor bir bloğa henüz başladı diyor. Devamında aşağıda onun takipçilerinin bloğuna bıraktığı yorumlardan bazıları. Evet, takipçiler, they are followers. Amy'nin bloğuna bakacak olursak siz diyor benim ve blogum hakkında ne düşünüyorsunuz diye bir soru sormuş. Soru kökünde ise whose comments are related to Amy's personal characteristics. Yani burada Amy'nin kişisel karakteriyle ilgili kimin yorumları? Evet, kimin yorumları Amy'nin kişisel karakteriyle ilgilidir diyor arkadaşlar. Characteristics yerine burada traits ifadesi de kullanılabilirdi. Traits yani özellikler. Evet. Tim, I love the design of your blog. It is easy to read. Evet, ben senin blogunun tasarımını seviyorum. Okuması kolay diyor. Okumak kolay. Burada arkadaşlar bakın, Amy'nin kişisel özelliğiyle ilgili bir durum yok. O yüzden Tim'in olduğu şıkları eleyebiliriz. Ve elimizde B ve C seçenekleri kalıyor ilk yoruma göre. Devamında ise Stacy, I think you are an honest person. When you don't like something, you just say it. Evet, bence diyor sen dürüst bir kişisin. When ile başlayan ifadede bir şeyleri sevmediğinde hemen sadece veya henüz yani derhal söylersin anlamında bir ifadede bulunmuş. Burada Stacy Amy'nin kişisel özelliğinden bahsetmiş arkadaşlar. Carl ise you don't write about environmental problems often enough, but you should. It's a very serious problem. Burada diyor sen çevresel problemlerle ilgili çok sık, yeterince sık yazmıyorsun fakat yazmalısın diyor. O ciddi bir problem. Evet, Carl da kişisel özellikten bahsetmemiş arkadaşlar. Carl'ın olduğu ifadeleri de biz eleyebiliriz. Zaten aslında cevabımız çıkıyor. Carl ise some of your posts make me laugh. You are really funny. Senin gönderilerin veya paylaştıklarından bazılarını diyor. Bazıları beni güldürür diyor. Sen çok komiksin ya da gerçekten komiksin anlamında ki ifademiz. Burada Kyle'ın olduğu ve Stacy'nin olduğu ifadeler arkadaşlar Amy'nin kişisel özelliklerinden bahsettiği için cevabımız B seçeneği. Evet, üçüncü soruda arkadaşlar şu şekilde uzun bir soru. Onu baştan söyleyelim. Ama uzunluğuna aldanmayın. Uzun sorular genelde kolay oluyor. Soru kökünde bakın olumsuzluk istiyor bizden. Miss Walker, an English teacher, wants her students to look at smart board and read the statement, word and proverb of the day. Burada Bayan Walker yine bir İngilizce öğretmeni ifademiz var. Öğrencilerinden akıllı tahtaya bakmalarını ve ifadeyi okumalarını, ifade, statement, ifade veya durum, word, burada arkadaşlar kelimeyi ve günün atasözünü, evet, okumalarını istiyor diyor. Burada akıllı tahtadaki ifadeler, statement of the day, evet, günün ifadesi veya durum arkadaşlar. Friendship comes at the moment when one person says to another, what, you too, I thought I was the only one. Levi. Evet, Levi'nin bir sözünden alıntı yapılmış arkadaşlar. Günün ifadesinde arkadaşlık diyor anda gelir. Nasıl, hangi anda gelir? Bakın. Evet, bir kişi başkasına işte ne, sen de mi? Ben tek olduğumu düşünmüştüm gibi birinin başka birine böyle söylediği anda arkadaşlık gelir diyor. Güzel bir ifadeden bahsedilmiş. Word of the day, yani günün sözünde arkadaşlar laid back, rahat anlamında. Feeling relaxed about anything. Evet, burada herhangi bir şey hakkında rahat hissetme günün sözü ve son olarak proverb of the day. Yani günün atasözünde ise a best friend is someone who makes you laugh even when you think you never smile. Evet, iyi bir arkadaş, daha doğrusu burada a best friend, en iyi arkadaş diyor. Siz diyor asla gülümsemeyeceğinizi düşündüğünüzde bile sizi güldüren birisidir diyor arkadaşlar. Gayet güzel bir söz, özlü söz alınmış atasözü. Burada bizde soru kökünde dediğimiz gibi İfadeyi okuduktan sonra, evet, günün ifadesi sözünü ve atasözünü okuduktan sonra arkadaşlar söylenemeyecek ifadeyi bulmamız isteniyor. A seçeneğinde true friends show you the funny side of life and support you if you need them. Evet, siz diyor doğru arkadaşlar siz, evet, doğru arkadaşlar size yaşamın eğlenceli, komik yönünü gösterir ve siz onlara ihtiyaç duyduğunuzda destek olur diyor arkadaşlar. Bu doğru arkadaşlar. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Bu çıkarımı yapabiliriz. B'de ise Levi believes that people should have similar interests to be friends. Evet, burada da sevgili gençler Levi insanların arkadaş olmak için benzer ilgi alanlarına sahip olması gerektiğine inanıyor diyor. Evet arkadaşlar, burada ne diyordu? Ne sen de mi? Ben tek olduğumu düşünmüştüm. Yani demek ki benzer ilgi alanlarımız var der gibi bir ifadede bulunuyor. C'de ise a laid back person generally stays calm and feels comfortable. Evet, rahat bir kişi diyor genellikle sakin kalır diyor ve rahat hisseder. Aynen buradaki ifade gibi arkadaşlar C seçeneğinde eliyoruz. D'de ise people who are honest and relaxed usually have real friends. Evet, dürüst olan insanlar, dürüst ve rahat olan insanlar genellikle diyor gerçek arkadaşlara sahiptir diyor. Evet, burada dürüstlükten bahsetmedi arkadaşlar. Dürüstlük veya gerçek arkadaşlık ifadesini bu şekilde belirtmedi. Burada cevabımız söyleyemeyeceğimiz ifade D seçeneği diyoruz arkadaşlar. Bayağı uzun tutulmuş ve zaman alan bir soru olmuş. Evet, dördüncü soru da arkadaşlar İngilizce'de hemen hemen her denemede karşınıza çıkabilecek klasik tarzda sorulardan biri ve her denemenin de her üniteden de çıkabilecek bir soru tarzı arkadaşlar. Bakacak olursak Mr. Thompson asked his students to list the features of an ideal friend. Here are the most popular answers. Evet, Bay Thompson diyor öğrencilerinden ideal bir arkadaşın özelliklerini, evet, özelliklerini listelemelerini istiyor ve işte diyor en popüler cevaplar. Burada bakın ideal bir arkadaşla ilgili ifadeler honest, dürüst, funny, eğlenceli, komik, social, sosyal, generous, cömert arkadaşlar. Soru kökünde ise which of the following is not correct according to the results given in figure 1. Evet, burada şekilde belirtilen verilen sonuçlara göre diyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Bakın doğru olmayan ifadeyi bizden bulmamız isteniyor. Burada A seçeneğinde most of the students think an ideal friend should be funny. Evet, arkadaşların çoğu ideal bir arkadaşın eğlenceli, komik Olması gerektiğini düşünüyor diyor. Bakın, çoğu dediği için biz çoğunluk %60'ı gösteren ifade generous, yani cömertlik ifadesi arkadaşlar. Burada komiklik ifadesi %10. Çoğu değil, azı demesi gerekiyordu. The least ifadesi mesela burada honest için kullanılabilir. Ama azı diye belirtebilirdi. Burada A seçeneği yanlış olmuş arkadaşlar. Tekrar edelim. The most ifadesi, the most ifadesi generous'tı burada karşılıyor. The most. Diğerlerine kıyasla most of ifadesi de, çoğu ifadesi de diğerlerine göre yine generous'ı karşılıyor. B'de ise telling the truth is less popular than being generous. Evet, doğru söylemek diyor. Cömert olmaktan daha az popüler. Bakacak olursak doğru söylemek honest ifadesine denk geliyor. Cömert olmaktan daha az popüler. Less than daha az arkadaşlar. More daha az, more than de daha fazla. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Bu doğru bir ifade. C'de ise sharing things with a friend. Yani sharing things. Bir şeyler arkadaşlar paylaşmak. Bu da generous, cömertliğe denk geliyor. Is the most important feature of an ideal friend. Evet, ideal bir arkadaşın en önemli özelliği diyor arkadaşlar. Doğru. Bu da doğru bir ifade. %60. Diğerlerine göre daha çok. D'de ise it is more important to enjoy meeting people than to make jokes among friends. Evet. Arkadaşlar <clears throat> arasında şaka yapmaktan daha önemli olan neymiş arkadaşlar? Burada daha önemli insanlarla buluşmaktan zevk almak. Bakın, buluşmaktan zevk almak, yani buluşma, insanlarla görüşmeyi sevmek diyor. Burada hangisine denk geliyor? Social, yani sosyal olma. Outgoing de diyebilirdi. Dışa dönük olma. Arkadaşlar arasında şaka yapmaktan, yani funny'e göre daha önemlidir. Bakın, böyle bilmediğiniz kelime çıkarsa arkadaşlar burada yüzdelerini de yanına yazabilirsiniz. Mesela burada social ifadesi %25'e karşılık geliyor. Diğer ifade funny ise %10'a karşılık geliyor. Bu buna göre daha büyük, daha çok olduğu için evet, doğru ifademiz A seçeneği yanlış olduğu için cevap A seçeneği diyoruz. Evet, Ekim ayının son sorusuna bakacak olursak sevgili gençler, burada da Mr. Miller, an English teacher, prepares an exam question for his students. Here is the questions. Evet, burada Bay Miller bir İngilizce öğretmeni diyor. Öğrenciler için bir sınav sorusu hazırlıyor. İşte soru. Soru da şu şekilde arkadaşlar. Match the statements in the box with the wagons below. Evet, ifadeleri, yani burada 5 tane verilen ifadeyi diyor. Kutudaki ifadeleri aşağıdaki vagonla eşleştirin diyor. Evet, eşleştirmemiz isteniyor. Soru kökünde ise which of the following shows the correct match between the statements and wagons. Yani burada arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi diyor. Aşağıdaki şıklardan hangisi ifadeler, yani şuradaki ifade 5 tane ifade ve vagonlar arasındaki doğru eşleştirmeyi gösteriyor diyor. Evet, doğru eşleştirmeyi göstermek için vagonlardaki ifadeleri okumamız isteniyor. Önce Kutudaki ifadelere bakalım. A tradition is explained. Evet, bir gelenek açıklanır diyor. Bakın, a tradition gelenek arkadaşlar. 2'de ise the receiver of the message is given. Burada mesajın alıcısı verilir diyor. 3'te ise the price of the meeting is written. Evet, görüşmenin ücreti ya da buluşmanın ücreti yazılır diyor. Devamında ise dördüncü ifadede why people should join the reunion is explained. Burada da insanların yeniden buluşmaya neden katılması gerektiği açıklanır diyor. Yani sebep verilir denmek isteniyor arkadaşlar. Son olarak the place of the meeting is described. Yani toplantının veya görüşmenin yeri ifade edilir ya da tanımlanır. Describe tanımlanır diyor. Bakalım arkadaşlar. Wagon A. Yani birinci vagonda Dear Pam. Green College students are organizing a class reunion on Saturday night the 26th of April. Yani sevgili Pam diyor, Yeşil Kolej öğrencileri, Green College öğrencileri diyor. Cumartesi günü, evet 26 Nisan Cumartesi gecesi bir sınıf buluşması, sınıf yeniden buluşması düzenliyor ve düzenleyecek diyor arkadaşlar. Bakın burada dikkat ettiyseniz alıcı, receiver, yani Dear Pam dediği Pam is receiver, yani Pam bir alıcı, yani mesajın alıcısı arkadaşlar. Bu şekilde belirttikten sonra ikinci ifade, yani vagon A, A vagonu, B ve C seçenekleri uyuyor. A ve D'yi eleyebiliriz. Vagon B'de ise this event will be at the new Big Blue Restaurant between from 8 to 12 p.m. It would be great if you could join. Yani bu etkinlik diyor yeni Big Blue Restoranda olacak 8 ve 12 saatleri arasında öğleden sonra değil mi arkadaşlar? Öğleden sonra 8-12 saatleri arasında olacak ve eğer katılabiliyorsanız veya katılırsanız harika olacak diyor. Burada vagon B'de de arkadaşlar 5. ifade bakın buluşmanın yeri tanımlanıyor. Evet, belirtmiş restoran, Blue Restaurant ifadesi burada B ve C kalmıştı zaten. Yine her ikisi uyuyor. C ve D'ye göre ayrıma gideceğiz arkadaşlar. Don't forget to bring a present. You know, we give each other presents at such events every year. Unutma diyor. Neyi unutma diyor vagon C'de arkadaşlar? Bir hediye getirmeyi unutma. Sen biliyorsun biz diyor böyle etkinliklerde her yıl hediyeler veririz. Bakın burada da bir gelenekten bahsetmiş. Her yıl böyle bir etkinlik düzenliyorlarmış. O yüzden Vagon C'ye gidiyoruz. Diyelim burada siz bunu tam olarak anlayamadınız. Tradition'ı da bilmiyorsunuz, unuttunuz. Vagon D'deki ifadeyi okuyoruz arkadaşlar. You should join us because we are going to have lots of fun. See you Alpha. Yani burada da arkadaşlar sen diyor bize katılmalısın. Çünkü bakın çünkü ifade bizi while ifadeye götürüyor. İnsanlar neden yeniden buluşmaya katılması gerektiği açıklanır. Bakalım, çünkü biz diyor çok eğleneceğiz. Görüşmek üzere Alfa diyor. Bakın vagon D'deki ifade 4 ile tamamen birebir uyuşuyor. Yani bir taneyi bilmeseniz bile burada vagon 1'i atlasanız bile yani karşılık geldiği ifadeyle karıştırırsanız diğer 3 ifadeden doğru cevaba ulaşırsınız arkadaşlar. Evet, dediğimiz gibi normal yeni nesil soruların bir derece üstünde biraz daha zorluk düzeyi olan ve uzun sorularda arkadaşlar. Ama buradaki bilmediğiniz kelimeleri alarak, not alarak ve soru köklerini iyi yorumlayarak arkadaşlar inşallah tamamen full bırakabileceğiniz soru tarzı olmuştur diyelim. Eksikliğiniz varsa soru çözerek, dediğim gibi kelimeleri iyi not ederek ve ezberleyerek arkadaşlar ve soru çözme pratiğinizi artırarak rahatlıkla full bırakabileceksiniz. Buna inanıyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Take care of yourself. Goodbye.